Cumali Öğretmen'den herkese selamlar. altıncı sınıf Maarif Modeli Sosyal Bilgiler dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hepimizi birbirimize bağlayan o güçlü kültürel bağlarımızı ve bunun toplumsal birlik için ne kadar önemli olduğunu konuşacağız. Hazırsanız haydi bakalım. Bugün yol haritamızda neler var? Önce kültürün ne demek olduğuna bakacağız. Sonra milli kültürümüzü oluşturan o temel taşları bir bir inceleyeceğiz. Ardından kültürün toplumdaki gücünü ve onu nasıl canlı tuttuğumuzu göreceğiz. En sonunda da bir özet ve süper bir tavsiye ile konuyu kapatacağız. Evet, ilk durağımız kültür. Bizi biz yapan şey nedir diye hiç düşündünüz mü? İşte şimdi hepimizin içinde yaşadığı ama belki de tam olarak adını koyamadığı o temel kavramla başlıyoruz. Kültür tam olarak nedir? Kültür aslında bir toplumun nesiller boyu biriktirdiği dev bir hazine sandığı gibi. İçinde sadece tarihi eserler, binalar gibi elle tutulur şeyler yok. İnançlarımız, geleneklerimiz, ortak tarihimiz ve tabii ki güzel dilimiz gibi manevi değerler de var. Kısacası atalarımızdan bize kalan her şey. İşte burası çok önemli. Bir millet olarak paylaştığımız tüm bu ortak değerler bir araya geldiğinde bizim milli kültürümüzü oluşturuyor. Yani bizi diğer milletlerden ayıran o kendimize has yaşam tarzı, düşünce biçimi hepsi burada. Peki bu milli kültürü korumak niye bu kadar kritik? Çünkü o bir toplumu bir arada tutan harç gibidir, değil mi? Toplumsal birliğimizi güçlendirir, farklılıklara karşı saygımızı ve hoşgörümüzü besler. Ve en önemlisi dedelerimizden aldığımız bu paha biçilmez mirası torunlarımıza aktarmamızı sağlar. Güzel. Peki bu büyük ve önemli milli kültür dediğimiz yapıyı oluşturan tuğlalar neler? Gelin şimdi bu yapının içine dalıp o tuğlaları tek tek elimize alalım, inceleyelim.
İlk ve en temel tuğlamız tabii ki tarih. Birlikte yaşadığımız zaferler, acılar, dönüm noktaları. İstanbul'un fethindeki o heyecan, Cumhuriyet'in ilanındaki o gurur. Bunlar hepimizin ortak anıları ve kimliğimizin en sağlam temeli.
Ve tabii ki canım Türkçemiz, dilimiz. Dil sadece anlaşmak için kullandığımız kelimelerden ibaret değil. Atasözlerimizle aklımızı, türkülerimizle yüreğimizi, destanlarımızla kahramanlıklarımızı nesilden nesile taşıyan en güçlü bağımızdır o. Din ve inançlarımız da kültürümüzün tam kalbinde yer alır. O bayram sabahlarının sıcaklığını, komşumuza uzattığımız bir tabak aşın samimiyetini ve kapımızı çalan her misafire gösterdiğimiz o içtenliği düşünün. İşte bizi birbirimize bağlayan o manevi sıcaklık bu.
Şöyle bir kafanızı kaldırıp etrafınıza bakın, gördüğünüz o muhteşem yapılar, Malabadi Köprüsü, Ayasofya Camii ya da Galata Kulesi, onlar sadece taştan, tuğladan ibaret değil. Onlar tarihin bize fısıldadığı hikayeler, kültürümüzün toprağa atılmış imzalarıdır.
Ve gelelim sanatımıza.
Ebru'nun su üzerindeki o büyülü dansını, hat sanatının o incecik, zarif çizgilerini ya da çinilerimizin o capcanlı renklerini bir hayal edin. Bunlar kültürümüzün ruhunun kağıda, duvara, seramiğe yansımış halidir. Her biri eşsiz birer hikaye anlatır.
Ve son olarak belki de en önemlisi, gelenek ve göreneklerimiz. Düğünlerde omuz omuza çektiğimiz halaylar, askere giden gencin arkasından dökülen gurur dolu gözyaşları, en acı günümüzde birbirimize kenetlenip acıyı paylaşmamız, işte bu anlar bizi aile yapan en güçlü bağlardır. Tamam, bütün bu parçaları gördük. Tarih, dil, sanat, gelenek. Peki bunlar bir araya gelince ne oluyor? Toplumu nasıl etkiliyor? İşte şimdi kültürün o muazzam toplumsal gücüne odaklanacağız.
Kültürün aslında bir nevi süper güçleri var diyebiliriz. Birincisi milli duyguları coşturur. İkincisi gençlere biz kimiz, nereden geldik sorusunun cevabını öğretir. Böylece toplumun kökleriyle bağını koparmadan devam etmesini sağlar. Ve en önemlisi de milli birlik ve beraberliğimize harç olur.
Özellikle en zor zamanlarda milletimizi ayakta tutan işte bu değerlerdir. Aileye verdiğimiz önem, adalete olan inancımız, dürüstlükten şaşmamamız ve tabii ki vatan sevgimiz. Bunlar bizi en şiddetli fırtınalarda bile dimdik ayakta tutan o sarsılmaz çimentodur.
Peki, kültür dediğimiz şey sadece geçmişte mi kaldı? Sadece müzelerde, eski kitaplarda mı var? Asla. Gelin şimdi kültürümüzün bugün ne kadar canlı, ne kadar dinamik olduğuna dair harika bir örneğe bakalım.
Mesela son yılların en güzel projelerinden biri olan Türkiye Kültür Yolu Festivali. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın düzenlediği bu festival, kültürümüzü yaşatmak ve tüm dünyaya tanıtmak için ne kadar harika adımlar atıldığını gösteren muazzam bir kanıt.
Düşünsenize, bu festivalde neler var neler. Bir yanda konserler, bir yanda tiyatro. Sergiler, geleneksel sanat atölyeleri, söyleşiler, çocuklar için özel etkinlikler. Yani kültürümüz yediden yetmişe herkesle buluşuyor, adeta nefes alıyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş toparlıyoruz. Şimdi hem öğrendiklerimizi şöyle bir özet geçelim, hem de siz değerli öğrencilerime, özellikle çalışkanlarıma çok önemli bir tavsiyem olacak. Aslında bütün bu anlattıklarımızın özü bu cümlede saklı. Unutmayalım ki bizi bir millet yapan, bizi ayakta tutan ve geleceğe taşıyacak olan en büyük gücümüz sahip olduğumuz bu ortak milli değerlerdir.
Hazır konu öğrenmekten açılmışken, özellikle L G S'ye hazırlanan ve sosyal bilgilerde ben bu işi zirvede bırakmak istiyorum diyen arkadaşlarım, size Beyin Takımı yayınlarından çıkan ve bizzat benim hazırladığım Soru Bankası kitabını gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bu kaynak, öğrendiklerinizi pekiştirmek ve sınavlarda bir adım öne geçmek için en iyi yol arkadaşınız olacak, emin olabilirsiniz.
Ve bu güzel konuyu sizi düşünmeye davet eden bir soruyla noktalayalım. Kültürel bağlarımızı daha da güçlendirmek için bir birey olarak sizin yapabileceğiniz neler var? Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.